Aklama aparatı olarak nöroçeşitlilik. A_normal_norm. anormalnorm@yahoo.com. Sayı 93, Kasım 2021. Seslendiren Engin Yılmaz. Realite. Bu nasıl deliliktir yahu? Güya anarşist bir kolektif ekonomik istismar, sözde fiziksel şiddet ve manipülasyon suçları hakkında Türkiye'nin en kıymetli akademisyen gazetecilerinden birinin sarf ettiği cümle. Realite. Celal Şengör ağzından sular akarak ders vermek için bir öğrencisinin beden bütünlüğünü ihlal ettiğini anlattı ve tacizci erkek aklama timinin bir kısmı kendisi otistik belki diyerek nöroçeşitliliği yani standart dışı zihinlerden birine sahip olmayı öne sürmeye kalktı. Realite. Farklı zihin türleriyle ilgili çalışmalar da yapan nörolog, 3-5 gündür beceriksiz ve terbiyesiz demek istediği hemşire, hasta bakıcı ve asistanları gerizekalı diyerek aşağılıyor. Zihinsel engelli olan ve hastalarının bir kısmı bazı meslektaşları tarafından hala tıbbın eski diliyle gerizekalı olarak anılıyor. Bu insanın zihinsel engelli ve bunak hastalarını insan hakları ve nesne değil özne davranışları çerçevesinde saygı gösterdiği varsayılıyor. Realite. Zihnen paralayıcı bir süreçte olduğum için dinlenmek için kaçtığım evde ilk 5 dakikada kedinin sebepsiz zannedilen, kedi dilinde bana mama vermeyi unuttun kodlu davranışlarının manyaklık olarak adlandırılmasını tahammül geliştirmem bekleniyor. İlk defa Kapadokya civarında adlandırılan ve dile kazandırılan manyak kelimesinin varlığının sebebi, bipolarların o dönemde tespit edilmiş ve bir hekim tarafından tasvir edilmiş olması. Ben o manyağım, manyamak ve manyamak, bipolarların mani döneminden varlığını kazanmış bir kelime. Realite. Herhangi bir nöroçeşitli diğer nöroçeşitlilerden bambaşka bünyesel özellikler deneyimlese ve hayatları doğal olarak bambaşka olsa da bu tür dolaylı ve dolaysız aşağılamalarla örülü bir dünyada varlığını sürdürüyor. Kendisini nöroçeşitli veya pise dair bir kelimeyle ansın ya da anmasın, spastik, deli, otistik, zihinsel engelli, bunak ve diğer nöroçeşitliler nörolojiye, psikiyatriye başvuruyorlar arada bir veya sıkça. O koskoca ruh ve sinir hastalıkları tabelasıyla karşılaşan çoğu kişi kötülükle kendilerinin eşitlendiğini seziyor ya da hatırlıyor habire. Aklı, iyiyi, vicdanı tanımlayabilmek için nöroçeşitlilik lügatını kendine kontrast malzemesi eden toplumda yaşayan nöroçeşitliler, kimlerle bize alttan alta ya da adlı adınca bir gördüğünüze bulantıyla tanık oluyoruz. Nöroçeşitlinin derdi toplumu mu niye gelsin ki?
Cinsel nitelikli suçlar, ayıklar, günahlar, sömürü, terbiyesizlik, beceriksizlik, ırkçılık, cinsiyetçilik, kimsenin sorumluluğunu almak istemediği, haşa kendi ve sevdikleri hiç yapamaz zannettiği kötülüklerin isimlendirilmesi, psikiyatri, psikoloji ve nöroloji sözlüğünden araklanıyor devamlı. Nasıl önlenir ve neden mi olur? Neleri değiştirmemiz gerekir ve ne yapabilirim sorularından kaçınabilmek için toplumun başvurduğu standart dışı beyne sahip olmak, yani anormallik açıklaması. Kendi kısıtlı deneyimi ve yaşam alanı içerisinde normal kabul edilen herkes için vicdan aklama görevi görüyor. Ama nöroçeşitliliğe dair bu ayrımcı kanılar ve dil dünyası bu suçların devamı için gerekli zeminin malzemelerinden biri aynı zamanda. Seçimler ve suçlar. Nöroçeşitlilik veya hastalığın seçim olmadığını, sadece hayatın getirisi olduğunu nasıl oluyorsa hep ıskalayan çoğunluk, ister kapitalizmi, ister tecavüzü, ister beceriksizliği bizim üzerimizden adlandırsa şunu demiş oluyor. Onun seçimi değil, demek ki masum. Ne hastalık ne de farklı bir beyin yapısıyla doğmuş olmak kişilerin tercihi, talebi veya ısrarıyla kişiyi bulmaz. Bir diyabetlinin şeker komasına girmesi, Alzheimer'ın unutmaya başlaması, bir şizofrenin bazı dönemlerde zibilyon kadar belirtinin yanında bir de sanrı görmesi, bir başka teşhisinin dürtüselliği birer seçim değil, konfor alanının sunduğu bir imkan değil, organizmasının işleyişinin kalıcı veya geçici parçası. Kişi o veya bu özelliğinden ya da belirtisinden zarar gördüğünü düşünüyor, hele ki başkasını istemeden de olsa zarar verdiğine kanaat getiriyorsa, işte o zaman bir seçim beliriyor. O ya da bu özelliği ve deneyimine dair nasıl bir çaba harcamalıyım ki ne benim ne de bizim huzurumuz kaçmasın. Her türlü suça bulaşma oranı toplumun suç ortalamasının altında olan ve damgacı dil dünyasına da maruz bırakılan Rus hastası nüfusun çoğu bu seçimleri zamanında yapmış ve cinayet olayına yaklaşmadan yaşıyor. Mahalleliler onu kesin, katil, şerefsizim diye kovsalar bile birilerini öldürmek gibi bir huy edinmişlikleri yok. Fakirlerin ezici çoğunluğu nasıl hırsızlık ve dolandırıcılıkla meşgul değilse, birçok kleptoman zihin sağlığına emek ve para harcayarak iradelerine de diğer kişisel özelliklerini de kendilerini durduracak şekilde kullanıyorlar. Ama madem ki toplumun çoğunluğuna göre tüm kötülüklerin anası ve danası anormaller, madem ki herkeste bir psikoloji var, madem ki kötülükler psikoloji ve psikiyatri ile açıklanabilir, kişi ya da yetkililerin elinde elemek, kapatmak dışında pek bir seçenek yoktur.
Mesela öfke kontrol sorunu olan dayakçı adam nedense öfkesini eşine, çocuğuna veya sokaktaki hayvana yöneltir. Niyeyse patrona ya da devlet memuruna patlamaz o öfke. Ama insanlık hali psikolojik sorumluluk işte. İstanbul Sözleşmesi hop çöpe atılabilir. Mevzu insanlık hali ise bir anlık psikolojik hata yüzünden bir kadın katili her türlü anlayış ve ceza indirimiyle kucaklanabilir gönül rahatlığıyla. Kapitalizm bir hastalıksa tedavi, rehabilitasyon, pansuman veya ilaçla devamını sağlayabilir. Savaş kararlarını alan ve destekleyenlerin de aslında komşu yurttaşlarını korumak isteyen sıradan insanlar kadar masum ve zararsız olduklarına inanabiliriz. Kapitalizmin işleyişiyle kalkınmaya devam edeceğini bilen sömürgenler ise lobi faaliyetlerinin ucunun milyonlarca insanın ölümüne, açlığına mal olduğunu bilerek kararlar almaya devam etmektedir o sırada. Rakamları nasıl da manipüle edeceklerini, hangi silah üreticisiyle anlaşacakları, petrol rezervleri bittiğinde gene nasıl kâr edecekleri seçimler ya da akılla ifşa edilen haritalar. Irkçılık bir hastalıksa, ruh hastalığı ise yapabileceğimiz hiçbir şey yoktur ve zihnimizde acaba ırkçı inanışlar var mıdır diye sormaya da gerek kalmaz. Beyinlerimizdeki anlam haritalarının öğrenilmişliklerle, zihinsel alışkanlıklar ve reflekslerle döşeli olduğunu, istersek ve seçersek ırkçılığa katkı koymayı kesmeyi becerebileceğimizi bilmek falan isteyen yok pek. Irkçılık anormallikse normal diye adlandırdığımız hayatlara devam edebiliriz rahatça. Günlük faşizm diye bir şey yoktu zaten. Hitler de ruh hastası olduğu için Almanya halkı gaz odalarını bilmiyormuş gibi yapmayı akıl edebildi. Organize kötülüğün devamı için zihindeki düşünceler, tercih edilen davranışlar ve psişinin öğrendikleri alışkanlıkları hiç dönüşemez ve elimizden bir şey gelmez zannetmekte kendimizi iyi insan sıfat tamlamasında sabitleyebilmek için kullanışlı bir kanıt. Kötülüklere katkı koyma ihtimali olanların sadece ruhu, aklı, beyni hastalar olduğuna inanmak, normal olduğuna inanan herkesin ruhuna iyi gelir. Ne bizim iyiliğimiz değişir ne de kötülüklerin de iyiliği. Şekerim var, onun için geçen sene istemeden 3 kere kontrolsüz öfke gösterdim demekle şekerim düşüyor, onun için her gün eşimi ve çocuklarıma yumruk atıyorum, şekerim düşmese haşa arasındaki fark gibi düşünelim biraz da. İkincisindeki bahane edişle birincisinin gerçekliği o diyabetin süreyenliğinin gerçekliğinde yükseliyor. Biri palavra, biri gerçek açıklama. Diyabetin kendisi ise hem realite hem de kötü davranışı sürdürmek isteyen için kuvvetli bir bahane.
İstismar, sömürü, şiddet hep vardıysa, hep olacaksa ve bu üretilmiş umutsuzluk söylemini yeniden yeniden üreteceksek, değişik beyinliler de hastalıklar da pek kullanışlı, hep anormal insanlar olacaktır. Kötülükler anormallerin suçudur. Demek ki bir şey yapsak da değişmez. Bu düşünce silsilesinin imtiyazları inşa eden ve faydalananların fena halde işine geliyor. Neoliberal tarih anlatısının içerisinde yerini bulan bu işlevsel suni umutsuzluk hayata, kendimize ve toplumlara bakarken kullandığımız normal anormal zıtlığından da tesis ediliyor. Kötülükler anomali üzerinden açıklandıkça çözüm olasılıkları da karartılıyor. Zihin işleyişinde nelerin elimizde olduğunun, neleri sırf istediklerimizle değiştirebileceğimiz, neleri değiştiremeyeceğimiz ama gayet de bunun da sorumluluğunu taşıyabileceğimiz konusunda zihinler çok karışık. Ortalığa saçılmış popüler psikoloji ve psikiyatri yazıları belli ki elimizde olanlarla olmayanları ayırt etmeye pek yaramıyor ve bu kakafonide psikoloji ve psikiyatriden ödünç bilgiler bir şekilde kötülüğün devamına inancımıza katkı koyuyor. Dikkat! Kakılmış umutsuzluk öğrenilmiş çaresizlikten daha zararlı ve ısrarcı olabilir. İçe kapalı bir kolektif istismar çemberine çeviren Herifçioğlu'nun ve suç ortaklarının ideolojik seçimi, dayanışma adı altında başkalarının parasına konmak için bahane seçkileri. Nedense sadece kadın üyelere yöneltilmiş şiddetin ve iğrenç detaylarını delilikle isimlendirme tercihi o ideolojinin de manipülasyon için nasıl araçsallaştırıldığını, gençlerin bu tür yapıların veya kişilerin tuzaklarına karşı nasıl güçlendirilebileceğini kamu önünde açığa çıkarabilme imkanının da önünü kesivermiş oluyor. Üstelik o ideolojilerinin de deliliğin peşinde aynı çukura itilmesini kolaylaştırıyor. Delilik her daim olduysa, tarihte henüz şiddet sarmalına dur denilemediyse, demek ki insanlık adına herhangi bir ideolojiden faydalanarak arayışlara girmenin faydası da yoktur. Çünkü delilik vardır ve her arayış en az kapitalizm şiddeti kadar kokuşmuşluğa mahkumdur. İyi oldu ya bir istismarı işleyişe çevirmiş örgütlenmenin faturasını da deliliğe keserken o ideolojinin de güme gitmesi. Neoliberal hayat algısının işine gelen umutsuzluğu yeniden ürettik mi? Şimdi gidip bir ruh hastasının hayatını alakça anlatan bir filmi ya da delilik mi dahilik mi konulu bir mastürbasyona yönelik araştırmalarımızı yapabiliriz.
Olmadı, karizmatik seri katil eşittir psikiyatri teşhisi de dizileri de mevcut. Damgalananlar zararsız mı yani? Bir dakika. Tüm bu toplumsal aklama mekanizmasına yem edilen nöroçeşitlileri ve nöroçeşitliliğin parçası olan psikososyal engellilere ne mi oldu? Onlar mı zarar gördü? Biz gerçekten elimizde olmayan durumları açıkladığımızda teşhisini bize karşı kullanma, her şeyi teşhisinle açıklama laflarını duyarken bahsi geçen özellik tıp tarafından belirdi diye mi adlandırılıyormuş? Bizlerin bir kısmı damgalanmamak için ilaç kullandığını gizlerken bir kısım nörotipik yani standart normal beyinli insan o kişiye gerekli olan ilacı kendine uyuşturucu etmek için nöroçeşitli ergenleri ikna etmeye mi çalışıyormuş? Nasıl yani? Bipolarların hepsi kuduruk değil mi? Şiddete yatkınlıkla suçlanan nöroçeşitlilerin suça maruz kalma ihtimalleri herhangi bir nörotipiğin yaklaşık 2,5 katı mıymış? Bütün köy zihinsel engelli genç kadına 8 yıldır tecavüz ediyormuş ve engelliliğin bu konuyla hiç alakası yok muymuş? ABD'de mental sağlık krizi sonucu ortaya çıkan durumlarda başvurulan yetkililermiş ve zırt pırt otistik gençler polislerin eğitimsizliği yüzünden kurşunlanıyor muymuş? Bir zararlı kişi bir tesadüf nöroçeşitli veya ruh hastasıysa teşhisi kriminal durumun açıklaması mıdır? Nöroçeşitli kişinin herhangi bir davranışının seçim mi ya da elinde olmayan geçici bir durum mu olduğu nasıl mı ayırt edilir? Zaten bu durumlara yönelik destek yöntemleri mi mevcut? Nasıl yani? Deliler zararlılar ve zararsızlar diye ikiye mi ayrılıyor? Değil mi ki Türkiye'nin en akıllı ve vicdanlı zihinleri dahi şiddeti dizayn eden, planlayan, seçen pisliklerle deliliği eşitleyebiliyor? Mesela otizm hakkında pek bir farkındalığı yokken süreyen psikiyatrik hastası milyonları damgalamakta zarar ziyan görmüyor. Ne kadar değişik olduğunu vurgulamak için kendini deli diye vurguluyor ama nefret ettiği politikacılara ruh hastası diye hönkürüyor. Deliliği aklın ve vicdanın zıttı zanneden bir kültürün masumluğumuzu, uğradığımız insan haklarının yoğunluğunu ya da damgacı medeniyetin tarihsel işleyişini tek tek ispatlama talebini kabul etmek zorunda değiliz. Zaten zararlı olmadığımızı, kendimize veya başkalarına nasıl iyi geldiğimizi veya zarar verme ihtimalimiz varsa ender durumlarda bunu nasıl yönetebildiğimizin detaylarını anlatmaya da lüzum yok pek. Normalcilerin temel varsayımlarına milyonlarca nöroçeşitlinin muhtemelen zararlı olduğunu bilmek yeterince zararlı bir maruz kalma hali.
Damgacı normal dünyası ve dilden, bürokrasiden ve bizzat ruh sağlığı sisteminin içerisindeki insan hakları ihlallerinden yeterince zarar görüyoruz. Bir de ne kadar zararsızı anlatarak kendi onurumuza saldıramayız güzel normalcilerin hatırı için. Bizim iç işlerimiz, yani birebir deneyimlerimiz normalci ve sağlamcı zihin dünyasınca trajedi, şiddet, kötülük, yaratıcılık çarpıtmalarıyla filtrelenebilsin ve gene yalan yanlış çerçevelenebilsin diye hiçbir toplum kesiminin herhangi bir masasına malzeme sağlamaya gerek yok. Anormaller hep bir suçlu ama pek komikli deliler. Ne kadar değişik bu nöroçeşitliler. Nöroçeşitliler birbirleriyle ve sadece velev ki deliyim, velev ki ruh hastasıyım gibi cümleleri kurup da deli meli olmadığını bilen nörotipiklerle bu konuları konuşurlar yeri geldikçe. Çoğunluk akıl tapıncı mezarında sadece kendilerine iyi gelen ruh halini sağlayabilsin ve o arada pornografik değişik beyin merakları tatmin olsun diye nöroçeşitliliğin detaylarını anlatmaya enerji harcamak beyhude sanki. Biz bize kamudan azade diyaloglar bir süreliğine daha yapıcı. İçe kapalı yapıların, yankı odalarının iktidar mekanizmalarını yeniden üretmesi, şiddete daha kolay yol vermesi falan mı dediniz? Nöroçeşitliliğin ismine bakılması yeterli iç rahatlığı için. Benzemezler ve hiç benzemezler olarak bir aradayken standart beyin, beden ve sağlık raporu cenderesinden düşünenlere göre çok daha güvenli bir ortamdayız. Bu saatten sonra bırakalım da gönüllüler normal anormal ikiliğinde sadece kendilerini bulsunlar.